Ne olur bırakma kendini.
Şimdi tabii böyle acı bir hadiseyle karşılaşınca size haksızlık yaptığımı anladım Züleyha Hanım. Demir Bey firariyken baskını kendisi yaptırdığı konusunda çok ısrarcı oldum. Ama durum öyle değilmiş. Sizden özür diliyorum. Sizden de Fikret Bey.
Bizi zamanında dinleseydiniz belki de abimi kurtaracaktık Sayın Savcım.
Haklısınız. Ümit Hanım'a inanmakla hata ettik. Kendisi çok ısrar etti baskını Demir'in yaptırdığı konusunda.
Yanlış kişiye inandınız. Haklı olmamız neye yarar ki şu saatten sonra?
Görebilir miyim ben Demir'i?
Görmeseniz daha iyi Züleyha Hanım. Hüviyeti konusunda hiçbir şüphemiz yok. O olduğundan eminiz.
Görmek istiyorum.
Görmesen daha iyi Züleyha.
Göreyim Fikret.
Hadi lütfen. Gel eve götüreyim seni. Hadi gel.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin akkız. Yürüyesin.
Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatorluğu'na soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Atuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden kağan olur, ondan kağan olmaz.
Yayını ger, okunu at akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan 23 Kasım Salı akşamı ATV'de başlıyor.